Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sevgili arkadaşlar dün ayıcık petleri açmıştım. Bugün de arkadaşlar şimdi Angela ve Tom petlerini açacağım. Hemen açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, burada hemen bedavaya açalım ilk. Arkadaşlar ne çıkacak sizce? Bence Hank çıktı.
Hank çıktı.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı.
Yiyeceğim ben bunu. Üçü aç. Evet arkadaşlar, sizce bundan ne çıkacak? Ben Angela istiyorum. Ben de. Ben Tom da istiyorum.
Evet, Tom ve Angela.
Evet, bas. Tamam ama tamam, sıkıntı.
Ya tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben çok var.
Bir dakika, bir şey var. Tekrar bas. Bir şey, başka bir şey bas. Bir şey bunların adı ne? Ha, adını göstermiyorlar.
Pet pot, pet pot.
<laughs> Arkadaşlar lütfen düzgün bir şey çıksın.
Hadi Angela, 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 Angela.
Lütfen. Aa.
Angela ama Angela çok değişik.
Aa.
Çok büyük.
Büyük. Yani onu diyecektim orada.
Tom. Tom.
Tom çıksın bu sefer.
Tom.
Angela ve Tom. Şey, tavşan da çıkmasını istiyorum bir tane.
Çok tatlı. Ben bunlar oyunu oynuyordum arkadaşlar eskiden.
Oyunlarını biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Bunlar küçüklük çocuklar böyle hepsi var. Mininak. Bunlar öyle şey oyunları da var. Benim çok hoşuma gidiyordu çocuklar ama şimdi çok az oynamıyorum ya. 3 2 3 2 diyorum ya. 3 4 5 yaşlarında falan oynuyordum oyunları. Aa, dondu kardeşim. Evet, durduruyorum. Açılana kadar durduracağız değil mi? Açıldı. Herhalde bir dur.
Ama tekrar bas, başka bir tanesine bas.
Şuraya basacağım o zaman. Hadi ha, tamam. Açalım.
Şimdi arkadaşlar Tom lütfen.
Tom. Tom.
Tom ya da Angela ikisi.
Tom.
Bir de tavşan istiyorum.
Tavşan. Adını ne tavşan?
Bilmiyorum. Bir tane tavşan kulaklı var.
Ya şu an ne kadar çok çıkıyor.
Bizi bırakmıyor.
Küçük edeceğim.
Bir tane şey de var, kakaolu. Neyse boşver.
Ben. Adı ben.
Evet. Evet.
Bakalım.
Adı.
Arkadaşlar donuyor böyle. Bizim internette sıkıntı var.
Sen durdursana.
Durduruyorum. Sizi boş yere uğraştırmayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Açıyor lütfen. Ya hadi ya.
Tavşan ya.
Hank çıkmasın bu saatten sonra.
Hank çıkmasın. İstemiyorum Hank'ı.
Bu saatten sonra bunu bas tekrar.
Hank çıkmasın. Haydi. Tam çok tatlı.
Tamam. Sıra tavşanla beni istiyorum. Bir tane tavşan kulaklı var.
Evet, ben de.
Hadi hadi hadi.
Bunlar parlak oluyor mu? Keşke olsalar.
Biraz.
Morlu cıvır yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar acaba bu sefer ben ya da şey tavşan kulaklı çıksın.
Şu an.
Hank.
Lütfen tavşan, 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 tavşan.
Tavşan, tavşan, tavşan.
Tavşan.
Kulaklara bassaydım.
Ben.
Ben. Güzel. Sonunda bir tavşan kazanırım.